Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop.
Tamam. Ne yapıyorsun lan şerefsiz?
Lan adama vurdum 3 tane. Kafaya headshot attım, ölmedi lan.
A weapon crate has been activated. Kill!
Lan geliyor ama
Mouse mu gelmiş?
Gözden benim
Dur bir dakika kalk oynayak ya, bakayım nasıl çıkıyormuş.
M24 olmuyor ya. Şuradan bir groza.
Abi bir saniye, yeni mouse gelmiş.
Clear!
Mouse'u bir deneyeyim hemen.
ne oluyor bölgede durunca ne oluyor burada?
Bölgeyi alıp savunacaksın, savunucun.
Abi bak %25 yazıyor ya üstte.
Saniyede sarman lazım. <clears throat>
Adem abi sonunda şu pilli mouse'tan kurtuldum.
Killed!
3 kişi gelmiş arkadan. Mehmet abim hoş geldin. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim Mehmet abi. Ne yapıyorsun ya? Görüşemiyoruz.
1000 DPI ne ya
Helal.
Ağzına verdim mermi var ya.
amına.
Herif ne öldü ya.
Tövbe tövbe estağfurullah, ağzına verdim nasıl dikelim Adem abi ya.
Cover me!
Nasıl ağır lan bu?
Kill!
Makine de makine.
Şu adam duvarın arkasında saklanıyor Mehmet.
Ama olmaz ki, mermi kalmıyor.
Ya bir durun ya.
Adam buradan gelecek.
Marked a location.
Ya 2 dakika AFK kaldık, bir durun ya.
Bu oyun daha zevkli geçiyor abi ya.
Lan sağda da var. Karaktersiz oraya pusmuş.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Lan bir yemek yedirmediniz ha.
Adem abi bana niye sıkıyorsun adama, ben ne yaptım sana ya?
Reloading!
Horozuna kıs mı dedim?
Arka arka arka.
Tepede tepede.
Cover me!
Beyler can basmam lazım.
Arkadaşlar ölüyorum, yardım. Arman abi. Helal sana be. Yalnız bende 9 leş var.
Abi yerimizi bulun.
Benim leşlerimi çalıyorsunuz.
Şuradan gelecek.
Watch out!
Arman abi nerede geziyorsun sen?
The blue team will soon take over a base. No mercy!
Burada yeğenim. Orada çatın.
Nasıl düşmedik? Nasıl düşmedik? Allah İstanbul diye nasıl düşmedik lan?
Lan Erman abi sana sıkıyorum ben de ya.
Korktum lan.
92 oldu dalın. Bırakmayın. Bırakmayın, kazanacağız.
Bomba attım, inşallah biriniz patlamazsınız. Tamam patlamadı.
Tutmayın, tutmayın Erman Bey.
Sıkıntı yok.
The blue team has taken a
%99
Basit oldu.
base successfully.
ya.
Adem abi!
Activated.
Adem abi kiç aldı arkadaş, ben oynamam.
Bitti mi oyun? Ha bitmedi.
The blue team has
Bu tarafı savunacak.
Yo yo. Şimdi burası var.
occupied base B. Cover me!
İyiymiş ya bu bölüm.
Bu bölüm çok güzel ya. Bölüm çok güzel ya.
Enemy down!
Abi bak kiç aldığımız güzel ama olmaz. Bakın. Rica ediyorum.
No mercy! A weapon crate has been activated. Target down!
Oy oy. Abi çık yukarı gel. Buradan.
Oo. 4 mermim var,
Expired!
Biz
4 mermim var.
Dead!
burada Erman abiyle adamların içine sızdık yanlışlıkla.
Mercy!
Hadi ya. Bas bas bas. Alacağız bu maçı.
Uf. Ulan neler yapıyorum bilmeden.
Lan
Bilmeden neler yapıyoruz sayın seyirciler.
Expired! Reloading!
Neler oluyor?
alanı niye almıyorsunuz?
Oğlum bu ne ya?
Enemy down!
Abi alanı alma alma. Şimdi daha önemli. Boş ver alanı.
O manyak mısın? Ben alanda duruyorum. Ben siz rahat rahat oynayın.
Dead!
Adem abi senin oraya biri geldi.
Lan arkadan doğdu.
Headshot attım düşmedi ya. Ha bunların yerleri değişti.
Enemy down! No mercy!
O yüzden Adem abi öldü.
Sıkıntı yok.
Reloading!
Soldan geldiler, soldan.
Enemy down!
Bunun birinci şansı oynayamıyorum burayı.
Kardeşim bekliyorsun hop. Yok abi ambarların hiçbir tanesinde birinci şahıs oynayamıyorsun. Direkt bir eşleğine başlatman lazım.
Aslında BŞN iyi giderdi ha.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Lan mermim bitti, dur dur dur.
Cover me!
Abi teşekkür ederim öldürmediğin için.
Clear!
Lan niye ölmedi ola, çok yedi.
Vallahi abi ben öldürürüm, sen rahat ol.
Helal helal.
Dead!
Beyefendi çocuk burada. Artık öyle biri yok.
Ya <laughs> yer değiştiler yine.
Arkadan geldiler gene ya.
Expired!
Kalk yerine yat lan.
Target down!
Ne oldu bana acaba?
Expired! Reloading!
Ulan herif bir dürüm getirdi, 10 tane kürdan getirmiş.
Abi bir help Allah. Gözünüzü seversiniz bir help ya. Gebertiyorlar beni burada yarım saattir.
Geliyorum.
Öldüm abi zaten, gerek kalmadı.
Gerek
Gene gelek ya.
Yine öldük. Çocuk B'de.
B'de mi?
Pusu burada.
Dead!
Burada gözüküyor değil mi abi?
Aldın. Allah belasını versin.
Reloading!
Ama 23-5 böyle asist nasıl bir şeydir abi ya?
Blue team will soon take over a base.
Kur'an çarpsın ne kadar güzel kill çalıyorsunuz siz ya.
Clear! Cover me!
Aynen, kill çalmak bizim işimiz.
Ben de gerçek oyunda çok güzel kill çalarım da.
<laughs>
The blue team has taken a base successfully.
Ambarda killimin çalınmasından hiç hoşlanmıyorum. Bak.
39 kişi.
Nasıl birincisin acaba? Ama nasıl birinci yani? Bir de bunu bir düşünün. Asiste bak, Kur'an çarpsın asiste bak ya.
Ya diyorum ben diyorum ki ben çok almışım diyorum 29, adam 39 ya.
Abi.